Kahramanmaraş'ta klasik ve yeni otomobil tutkunlarını ağırlayacak Auto Show 2025 kapılarını açtı. Kahramanmaraş'ta önceki yıl Klasik Otomobil Festivali olarak düzenlenen etkinlik, bu yıl Auto Show 2025 adıyla devam ediyor. Onikişubat Belediyesi ev sahipliğinde Expo Fuar alanında başlayan fuar, pazar gününe kadar ziyaretçilerini ağırlayacak. Fuarda hem klasik hem de yeni model araçlar sergilenerek otomobil tutkunlarının beğenisine sunuluyor.
Evet, bu sene Autoshow 2025 olarak bu etkinliği düzenliyoruz. Geçen sene de Klasik Otomobil Festivali olarak başlatmıştık. Yine tabii güzel bir etkinlik oluyor. Geçen sene ilk olarak Klasik Otomobil Festivali olarak düzenlemiştik. Bayağı ilgi görmüştü. Çok fazla klasik otomobilimiz vardı. Burada hemşehrilerimiz hem yeni araçları, güncel araçları, farklı markaların farklı araçlarını aynı mekanda görebilecekler. Aynı zamanda da inşallah klasik otomobillerimizi de görerek hem geçmişi yad edecek hem geçmişe gidecekler. Anılarını tazeleyecekler. Güzel bir organizasyon oluyor. Hafta sonu özellikle daha dolu dolu geçireceğiz. Burada tabii ki Autoshow 2025 ile birlikte cumartesi günü aynı zamanda burada Bağ Bozumu Festivalimiz olacak. Arasta Çarşı'nın içerisinde düzenleyeceğiz onu da. İnşallah ona da yoğun bir katılım bekliyoruz. Hafta sonu dediğim gibi dolu dolu programlar olacak. Onun için ben buradan tüm hemşehrilerimizi özellikle hafta sonu cumartesi, pazar buraya sergi alanına her iki etkinliğimize de bekliyorum.
Biz tabii tüm hemşehrilerimizi, Kahramanmaraşlıları fuar alanına bekliyoruz. Burada gerçekten bir emek var. Sağ olsun Hanifi Toptaş Başkanımız ve emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Nihayetinde Kahramanmaraş'ın tanıtımı için de büyük bir etkinlik olmuş. Hem Kahramanmaraş'tan katılan yerel firmalarımız var, keza çevre illerden gelen firmalarımız var. Başka illerden gelecek olan klasik otomobil sevdalıları var. Biz bu fuar etkinliğinin artık bir geleneksel hale geleceğini de görüyoruz.
Geçen yılda bu organizasyonun yine burada kazandırmıştık. Geçtiğimiz zamanlarda yine Motofest etkinliği, geçen yılki klasik otomobil etkinliği ve bu yılda Autoshow 2025 olarak bu organizasyonu Kahramanmaraş'a kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Dünya markaları bugün Kahramanmaraş'ta. Birçok ulusal ve uluslararası markalar bayileriyle birlikte, ekipleriyle birlikte, yepyeni araçlarıyla birlikte, konseptleriyle birlikte bugün Expo alanında Autoshow 2025 etkinliğine katıldılar. Bu organizasyonda yine olmazsa olmazlar klasiklerdi. Klasik otomobillerimiz, traktörlerimiz, iş makinalarımız, kamyonlarımız, teknelerimiz, botlarımız, jet skilerimiz, ATV'lerimiz gerçekten saymakla bitmiyor. Bütün Kahramanmaraş halkını Expo alanına davet ediyoruz. O yüzden 4 gün sürecek olan bu organizasyonda cumartesi günde muhteşem bir konserimiz olacak. Ece Seçkin de bizlerle birlikte olacak. Autoshow 2025 kapılarını açtı. Pazar gününe kadar bütün Kahramanmaraş halkını Expo Fuar alanına davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz 12 Şubat Belediyesi'ne de ev sahipliğinden dolayı. Gelecek yıl bu organizasyonlarda yepyeni markalar, bambaşka organizasyonlarla devam edeceğiz. Herkesi Expo'ya davet ediyoruz.